Hepsi bu bakışa güzel birlikte Minecraft oynuyoruz. Hadi başlayalım. Minecraft güzel oyun. Minecraft Baba Fingo. Baba Fingo, Minecraft Fingo. Baba Fingo, Minecraft Fingo. Neyse bir gidelim şöyle toprak. Köy. İlkten köy çıkmaz. Ama şansa bak. Şansa bakın arkadaşlar. Demir mi? O bu ne lan? Yok artık ama. Gidelim. Eve bakın arkadaşlar, paramparça. Kim yaptı lan bunu? Paramparça. Sandık var bir de üstüne. Bakalım sandıktan ne çıkıyor? Bakalım. Bakalım. Oha. Gerçekten oha. Daha biraz önce odun toplamayı düşünüyordum. Toplama gerek kalmadı. 8 tane şeker kamışı bir de. İyi. Şeker kamışı bir sürü. Aa, tahta baltam var. Çakalım bir tane kömüre. Şeker kamışı daha. Şimdi bu kadar odun, 16 tane odunumuz var şimdi. Hepsini buraya koyacağız. 64'lük çıktı. İyi. Kendimize bir ev yapalım. Böyle. Şöyle. Yap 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 yap. Bu boyutluk bize yetersiz. Son kez böyle böyle yapalım.
3, 4, 5, 6, 8. Tam yetti şu kısma. Daha çıkmışız. Bahattin. Burada var mıydı? Ha, 46 tane daha varmış. Böyle yapalım. Evet, şöyle yap. Bunlardan bir tane şey yapalım. Cam yapalım bir sürü. Cam kısımlarım da var. Çünkü bakın. Böyle, böyle, böyle. Bir de taşlarım var 31 tane. Ben bu evi yaparım aga. Ne bakıyorum, ben senin annen değilim. Kırık taş var bende. Kapıda varmış. Ben yeni fark ediyorum bunu. Tamamdır. Evet. Çok iyi. Aa, orada fırınlar da var. Onları da alalım. Nerede? Aynen burada. Chest'i alırız. Al şu chest'i. Onu da alalım. Ama bizim kazma bitiyor. Allah. Balta. Bir dakika, odunları da alalım şuradan. Üst katı var mı bunun? Bakalım. Üst katı da aynı, üst katı da var. Bir tane daha sandık. Kitap. Bunlar da işe yarar. Allah. İşe yarayacak galiba ya. Bir dakika, anda burada. Ay. Biz evi kaybettik. Şimdi burada köye yakın olacak.
Buraya da koyalım da aynen uyuyalım. Okçuya bakın. Yanmıyor, bir şey olmuyor. Buradan artık herkes girebilir de. Örümcekler sıkıntı. Yosunlu var ama işte. Yeni bir... Dur bir dakika, şu kazma kırılana kadar şey yapalım bir. Taş toplayalım. 3 tane taş toplayalım. 1, 2, 3. Çok az kaldı. Eve gidelim. Bir taş kazma yapalım. Selamünaleyküm. O ok bana geldi değil mi? Aynen. Anlaşabiliriz. Ben de vurdum. VS var mı? Hocam. Git lan. Hocam. Dur, benim kılıcım vardı. Aynen. Kapıya gel, kapıya. Göğüslüğü çıktı. Neyse, kazmamızı da yaptık. Biraz daha taş toplayalım. Taş falan şeyler yapabiliriz.
Çıkar mısınız bu ev inşaat halinde? Değil abi değil. Tamam. Lan gitsene. Hala bakıyor ya. Küçücük boyu türlü türlü oluyor. Evet arkadaşlar, bir sürü şey yaptım. Tavanı da kapattım. Buraya gelip kılıç, odun ve kurek. Tamam. Tane tekne yapalım. Gereksiz. Aha. Lazım olan bu. Meşale. Akşamları falan. Oğlum hayırdır? Niye kaçıyorsun? Ben kaçıyorum lan. Aa! Gelsene bebe. Gel gel. Sen gel. Yuh. Yani. Ben vuramazsın herhalde. Öldürüyorum seni. Bekle abi. Taze kılıçla öldüreyim seni hatta. Öldü. Demirleri. Aha, demir çıktı. 4 tane demir. Yuh. Bunu dikelim, ondan sonra bunu da dikelim. Yuh. Tamamdır. 4 demir. Ne yapabiliriz demirle? Kazma yapabiliyoruz. Demir kazma. Kova. Nether'a gitmek için kullanılır.
Şimdi bir tane demir kalıyor. Neyse, yapalım kovayı. Gitti. Bir tane demirimiz kaldı. Sıkıntı değil. Koyalım bütün ihtiyaçsızlarımızı. Hatta hepsi ihtiyaçsız. Öbür bölümde artık madene ineriz. Aynen. Madene ineriz artık öbür bölümde. Evet. Bizimde başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Öbür bölümde cam yapıp ondan sonra evimizi güzelleştireceğiz. Bay bay.